Sayın Samir Ramazanoğlu bugün benim misafirim, evime geldi ve kendisiyle ailesinin şeceresini konuşuyoruz.
Bu
Osmanlı arşivini tararken şimdi Ramazanzade yazdım. yüz otuz belge çıktı. Aşağı doğru iniyorum. Evet. Nerede Abdülgani?
e, Arif, Mehmet Arif Efendi. Anyway. Sonra. Bur burada. Mehmet Arif Efendi Beyrut doğumlu e, ve
Meclis İdare'nin
evet Meclis İdaret Adliye e, <clears throat> Beyrutlu Ramazanzade Abdülgani Efendi'nin oğlu.
oğlu. Abdülgani Efendi kim?
E, benim dede dede
Dede. Dede dede. Abdülgani'nin oğlu kim?
e, Ömer Ağa.
Burada var mı onun resmi? Resmi var mı?
Ver ver var var var.
Göster, göster.
Bu Abdülgani Efendi.
Abdülgani Efendi. Evet.
Bu Arif Efendi, Mehmet Arif Efendi.
Evet, evet, evet. Sonra
Bu Osman Efendi.
baba.
Ee, bu, bu baba dede.
Dede. Dede, dede.
Evet dede.
Osman'ın babası ee,
De, babası, bab, benim baba dede.
ha, evet dede.
Evet.
Şu şey Abdülgani.
Evet.
Abdülgani. Hmm. Beyrut.
Beyrut.
Osmanlı arşiv kayıtlarında adı çıktı. Ve evet.
Evet.
E,